Soruyor. Hocam bu şeytanla nasıl mücadele edelim? Bunu da anlatayım. Nasıl savaşalım onunla? Bununla nasıl bir dövüşe girelim? Kardeşler, biz bütün kardeşlerimize tavsiye ediyoruz. Şeytan dövüşebileceğiniz bir varlık değil. Kaçın. Kur'an diyor ki fefirru ilallah, Allah'a firar edin, Allah'a kaçın. Bakın şeytanla savaşın, şeytanla dövüşün diyen bir ayet yok. Kaçın diyen çok ayet var. Kaçın. Biz ne yapacağız? Şeytanı gördüğümüz yerde, onun gölgesini hissettiğimiz yerde, vesvesesini işittiğimiz yerde Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Sinsi şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım diyeceğiz ve sığınacağız, kaçacağız. Mücadele etmeyeceğiz. Neden hocam? Niye mücadele etmeyeceğiz? O da Allah'ın kulu, biz de Allah'ın kulu. Döveriz hocam. Kardeşim havacıva yapma. Dövemezsin. Biz bu işin ustasıyız. Şeytanla mücadele olmaz. Bunun 4 tane sebebi vardır. Buraya yazdım getirdim. 4 sebepten dolayı şeytanla mücadele edemezsiniz. Bu 4 sebepten dolayı onu gördüğünüz, hissettiğiniz her anda, işittiğiniz, vesvesesini işittiğiniz her anda kaçacaksınız. Sebeplerden bir tanesi, o sizi görüyor ama siz onu göremiyorsunuz. Var mı aranızda şeytanı gören? Yok. Göremediğin bir düşmana karşı nasıl havacıva yapıyorsun? Ben onu döverim ya diyorsun. Bence sen bunu çok fazla Çin filmi izlediğin için yapıyorsun. Çin filmlerinde adam, üstad gözüne bağlıyor mendili. Elemana dövüşmeyi öğretiyor. Eleman geliyor, öbür öğrencisi geliyor, öbür öğrencisi geliyor. Çin filmindeki kung fu üstadı gözleri bağlı bir şekilde aynı anda 10 kişiyi dövebiliyor. Bizim milletimiz de bu Kara Murat filmlerine alay ediyor. Aa, hocam böyle saçma şey olur mu ya? Kara Murat bir dalıyor 100 kişiyi öldürüyor. Kara Murat gözü açık öldürüyor. Çin filmlerinde adam gözü bağlı. Tek kollu kahraman. Tek koluyla adam 100 kişiyi öldürüyor ya. Seyrettim. Uzak Doğu dövüşçüsü olduğum için bir yerde 5 sene ben Uzak Doğu dövüşü yaptım kardeşler. Hocanızı pasif almayın. Genel kültürüm çok iyidir. Bu Çin filmlerini çocukluğumda çok seyrettim. Adamın gözü bağlı. Tek elinde kılıç var, bir kolu da kopmuş. 100 kişiyi öldürdü. Çin filmi. Çin filminde olduğu zaman inanıyorsun ama Kara Murat'ta, Osmanlı fedaisinde olduğu zaman inanmıyorsun. Osmanlı torunu. Sende problem var. Sende problem var. Şimdi adam Çin filmlerinde aynı anda 20 kişiyi, 10 kişiyi, 30 kişiyi dövebiliyor. Bu ancak filmlerde olur. Gerçek yaşamda böyle bir şey olmaz. Gerçek yaşamda düşman görebildiğin bir düşmansa onunla dövüşebilirsin. Kendini kıyas yapabilirsin. Göremediğin bir düşmandan ne yapacaksın? Kaçacaksın. Bunu bir misalle anlatayım.
Bir futbol takımı düşünün. Dünyanın en kaliteli, en iyi futbol takımı. Kim? Fenerbahçe. Latife yaptım, ciddiye almayın. Barselona. Barselona. Dünyanın en iyi futbol takımı Barselona. Şu anda en iyi futbolu onlar oynuyor. Şimdi Barka'nın karşısına cinlerden bir grup gelsin. Cinlerin futbol takımı olsun. Cinlerle futbol maçı yapsınlar. Ya hocam Barka'da süper adamlar var. Bir topçusu 300 milyon euro falan. Kapışabilir mi cinlerle? Yenebilir mi cinleri? Yenemez. Ne? Niye? Sebep? Ya görünmüyor ki adamlar. Kime çalım atacak? Nasıl verkaç yapacak? Pas verdiğini düşünecek, arada cin var. Görmüyor ve çok hızlı. Göremediğin futbolcularla nasıl oynayacaksın? Göremediğin topçularla maç yapamayacağın için göremediğin düşmanla da dövüşemezsin. O zaman ne yapacaksın? Erkekliğin onda onu kaçmaktır kardeşim. Kaçacaksın. Çocukken bize hep abilerimiz öyle söylerdi. Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır. Müslümanlığın onda onu kaçmaktır. Allah'ın haram kıldığı her şeyden kaçacaksın. Allah'ın bunlar senin düşmanın dediği her şeyden kaçacaksın. Onda onu kaçmaktır. Kaç kardeşim. Kurtul. Yok ben dövüşürüm hocam deme. Havacıva yapma. Kaç. İkinci madde nedir? Şeytan hiç uyumuyor. Ama biz uyuyoruz. Şimdi mahallende bir tane düşmanım var. Adamın bir hastalığı var. Adam 24 saat boyunca uyuyamıyor. Dünyada 1000 kişiden bir kişide bir hastalık var şu anda. Bakın ne kadar büyük bir nimet üstünde olduğunuzu düşünün. Nedir bu hastalık? Uyuyamama hastalığı. Adam bütün gece uyuyamıyor. Yatağına yatıyor, 2 saat 3 saat gözlerini dinlendiriyor. Kafasında binlerce düşünce. Uyku hapı alıyor, iğne vuruluyor ama uyuyamıyor. Müslüman, sen kafayı bir koyuyorsun yastığa, mışıl mışıl sabah namazına kadar uyuyorsun. Bu Allah'ın verdiği bir nimettir. Şimdi bu nimet şeytana karşı, bize karşı bir eksikliktir. Bizde bulunan bir eksikliktir. O hiç uyumaz. Hiç uyumaz. Dolayısıyla çok fazla zamanı var, çok fazla saati var. Gece gündüz bizim hakkımızda plan yapıyor. Bunu nasıl tuzağa düşürebilirim? Sabah namazına nasıl kaldırmayabilirim? Nasıl işine doğru giderken kadını kızlı gösterebilirim? Şehvetini nasıl kabartabilirim? Hanımına karşı nasıl yalancı yapabilirim? İşinde nasıl aldatabilirim? Gece gündüz plan, plan, plan. Devamlı tuzak kuruyor kardeşim. Neden? Zamanı çok fazla. Senin bu kadar zamanın yok. Şeytan hakkında tuzak kurmuyorsun. Sen onun kurduğu tuzaklara karşı sığınmaya çalışıyorsun. O uyumadığı için ve sen uyuyan bir insan olduğun için ne yapacaksın? Onunla mücadeleye girmeyeceksin. Çünkü büyük avantajları var. Su uyur, düşman uyumaz sözü Ceddimiz Osmanlı'nın bir sözüdür. Su dinlendiği, durduğu ve uyuduğu yerler vardır ama düşmanın uyuduğu yer yok. Nefis uyumuyor, şeytan uyumuyor. <clears throat> 3. Üçüncü madde ne? O şeytan atası olan iblisten, şimdi bizim atamız kim? İnsanoğlunun atası Adem. Şeytanın atası kim? İblis. Oradan türedi bütün şeytanlar. Bu şeytanlar, bu her birimizin doğumuyla beraber dünyaya gelen bir şeytan, bu gece gündüz atası olan iblisten insanın zafiyetlerini öğrendi. Üstadı olan iblisten bizim eksik noktalarımızı öğrendi. Aranızda var mı herhangi bir üstattan şeytanın zafiyetlerini öğrenen, şeytanın zayıf noktalarını, zayıf karnını öğrenen, bu ilimlerin peşinde koşturan bir kardeş var mı? Yok. Aramızdan kimse şeytan hakkında bir araştırmaya girmedi. Böyle bir şey yok. Hiçbir peygamber şeytan hakkında onun zafiyetlerini anlatan bir şeyler söylememiştir. Söylediği tek şey şudur. O bize düşmandır, ondan kaçın. Ondan Allah'a sığının. Bütün peygamberler bunu söylemiştir. Dolayısıyla gece gündüz üstadı olan iblisten senin hakkında bilgiler almış. Senin zayıf noktalarını iyi biliyor. Nasıl saldıracağını iyi biliyor. Sen onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Böyle bir düşmana karşı niye mücadeleye girmek istiyorsun? Niye havacıva yapıyorsun? Aa, hocam diyor, şeytana vuruyorum kırbacı diyor. Veriyorum kırbacı diyor. Bir diyor ıslık çalıyorum bak. Kardeşim mesaj yollamış. Esnaf arkadaş. Islık çalıyorum hocam diyor. Şeytanı getiriyorum diyor. Sonra diyor evuzu besmele çekiyorum diyor. Şeytanı kovuyorum. Devamlı diyor onunla oynuyorum. Bana hava atıyor. Yani şeytanı kamçılıyorum hocam diyor. Kamçılıyorum diyor. Kardeşim dedim. Cevap yazdım. Sabah namazına kalktın mı o gün? Ya kalkamadım hocam diyor. Kim vurdu kardeş kamçıyı? Kamçıyı kim vurdu? Şeytan vurmuş. Vermiş sana kamçıyı. Vermiş sana kamçıyı. Senin haberin yok. Sen zannediyorsun ki ben onunla oyun oynadım. Şeytan seninle oyun oynamış. Haberin yok. Kamçıyı yiyen burada sensin. Delikanlı. Esnaf kardeş. Dolayısıyla senin hakkında, zayıf noktaların hakkında bilgi sahibi olan bu şeytanla mücadeleye girme kardeşim. Bunu bir misalle anlatayım. Daha yakından anlayacağız inşallah. Trafikte öfkelendin. Şu anda Müslüman kardeşlerimin en büyük sıkıntısı trafik. Birçoğu trafikte kendini kaybediyor. İnsanlıktan çıkıyor. En halim selim insan, en yumuşak insan trafikte gözleri dönüyor. Trafikte öfkelendin, karşı taraftaki adamla burun buruna geldin. En çok kavga çıkan mesele. Tek kişilik geçiş var, tek arabalık geçiş var. Burun buruna geliyorsun. Tam yolun ortasında. Biri geri gidecek. Ama kim? İşte burası şeytanların en sevdiği yerdir. Orada aynı anda, o anda 50 tane şeytan buluşur. İkisi birbirine gaz verir. Sen ondan daha kuvvetlisin, sen ondan daha üstünsün falan. Şimdi arabadan bir indin, karşı tarafta da adam arabadan indi. Geri adım atmadın. Vitesi geriye atmadın. Adama doğru yürürken bir baktın ki reklamlarda çıkan tekvando hocası.
Posta koydun adama, hadi geri adım at şimdi. Posta koydun, adam 30 yıllık tekvando hocası. Üstad, dövüş ustası. Şimdi bu adamla dövüşebilir misin sen? Ve sen biliyorsun bu adamın iyi bir dövüşçü olduğunu. Reklamlarda gördün sen bu adamı. Sağlık reklamlarına çıkmış. Bir ilaç tavsiye ediyor, tekvandocu. Kiremite vuruyor, kırıyor, tahtaya vuruyor, kırıyor. Sen de bu adamla rast geldin trafikte. Eyvah lan ben bu adam. Dün akşam bu adamı haberlerin arasında reklamlarda gördüm ya. Yandık şimdi dediğin, geri adım da atamıyorsun. Ne olacak şimdi? Şeytan 30 yıllık tekvando hocası gibidir. Bununla dövüşemezsin. Bu misalden anlayın Allah aşkına. Esnaf kardeşim anlatıyor. Hocam diyor, her zamanki mesele diyor. Arabayla diyor, bir tane jiple karşı karşıya geldik diyor. Hemen diyor, bu gibi olaylarda hocam bana akıl veriyor şimdi. Bana tecrübesini anlatıyor. Bu gibi olaylarda hocam ilk hamleyi yapan, sert davranan diyor sözünü geçirir. Ben diyor bir hışımla arabadan indim diyor, kapıyı açtım falan. Ne oluyor ya falan. Kardeşim alsın arabanı geriye. Dedim diyor. Postayı koydum diyor karşı tarafa. Karşı taraftaki adam dedi ki kardeşim git arabana bin ya. Hadi. Camları siyah bir jip diyor hocam. Büyük bir araba diyor. Ama diyor ben de esnaf olduğum için diyor bir posta koydum diyor. İri yarıda bir arkadaş bu. İki adım daha attım diyor ileriye. Bende geri vites yok diyor hocam diyor. Adam diyor bir indi arabadan. Kapıyı açtı, arabadan indi. Camları bir açtı diyor, yan camları. İnerken de adam hani sıkıntı çıkmasın, kavga olmasın diye arabanın camlarının düğmesine basmış. Camlar bir indi hocam diyor. Arka tarafta 3 tane takım elbiseli adam. Siyah camlar bir indi diyor. 3 tane takım elbiseli adam. Ama diyor ben postayı koymuş bulundum diyor. <laughs> Şimdi nasıl R yapacağım hocam diyor. R, bak bunu da öğrendim o esnaftan. R yapamam hocam diyor. R meğer geri adım demekmiş. Geri vites. Şimdi ileriye yaptım hocam diyor. V yaptım diyor. Şimdi R yapmam lazım diyor. Adamları gördüm diyor. Hemen adamın yanına gittim diyor. Yumuşak bir yüzle şöyle dedim diyor. Abi siz de mi oruçlusunuz ya? Geri adım yapmamış ama anormal bir patinaj yapmış. Anormal bir viraj almış. Bak yanındaki diyor, aa abi siz de mi oruçlusunuz ya? Hani Ramazan ya. Sen bakma benim böyle dengesiz davrandığıma. Ben oruçlu olduğum için sana bunu yaptım. Demiş. Paçayı yırttım hocam diyor orada, yoksa beni orada kopaç edeceklerdi diyor. Arnavut değil midir kopaç? Yani pelte gibi. Pelte gibi beni paramparça yapacaklardı hocam diyor. Bir espri yaptım diyor. Adam güldü, hadi kardeşim işine git dedi diyor. Ben de diyor işime gittim. Yine başka bir esnaf anlattı. Girmeyecektim buraya ama şimdi geldi bir kere aklıma. Yapacak bir şey yok kardeşler. Kusura bakmayın. Esnaf yine aynı mesele. Bak Allah rızası için rica ediyorum. Bu gibi tek şeritli yerlerde karşı karşıya kaldınız mı? Hocanızı hatırlayın. Hocanızın suratı karşınıza gelsin. Geri adım atın kardeşim. Geri adım atan siz olun ya. Sevap var bu işte. Kazanan siz olursunuz. Ha ileri adım attın. Burnun dağıldığı zaman hocanı yine hatırla. Karşı taraftaki adam 3-4 kişiyle daldığı zaman hocanı hatırla.
Esnaf arkadaşım anlatıyor yine. Bu biraz dengesiz bir esnaf. Karşılaştık hocam diyor. Bu da 120-130 kilo bir adam. Yolun ortasına denk geldik diyor. Adam diyor geri adım atmıyor. Selektör yakıyorum, kornaya basıyorum, geri adım atmıyor. Ben de geri adım atmıyorum. İnatlaştık hocam diyor. Kontağı kapattım diyor. Arabanın önüne geçtim, sigarayı yaktım diyor. Arabanın kaportaya oturdum. Ben diyor arabanın kaportaya oturunca diyor, bu adam da diyor aynı şeyi yapmaz mı? Geçti diyor arabanın karşı tarafına, kaportaya oturdu. Onda sigara yoktu hocam diyor. Anladım ki diyor bu sigara içmiyor. Benim kadar sinirli olamaz. Adamın çıkarttığı mesaja bak. Ben sinirliyim, ya sigara içiyorum, çok sinirliyim, bu sigara içmiyor. Benim kadar sinirli olamaz. Bu benim için bir avantaj hocam diyor. Ben bir adım öndeyim diyor psikolojik baskıda, psikolojik savaşta. Bak şeytanın akıl verdiği adam böyle bir adamdır işte. Sana mübalağa etmiyorum hocam, 15 dakika bakıştık diyor. <laughs> Adamla ya sevgililer gibi bakışıyorlar, kesişiyorlar ya. 15 dakika iki araba kaportalarda oturmuşlar, birbirlerine bakıyorlar. 15 dakika. Baktık. Kardeşim arabanı niye geri almıyorsun? Sen al diyor. Sen al ya. Ben almam. Ben öfkeli bir adamım bak. Böyle birbirlerine konuşuyorlar. En son bizim esnaf ne demiş? Bak kardeşim, benim bir huyum vardır. Kan görmeden bırakmam. <laughs> Şimdi bu söz aklı başında bir adamın sözü mü? Bu psikolojik sıkıntı. <laughs> Bu sözü söyleyen adamın psikolojik sıkıntıları vardır. Kan görmeden bırakmam. Yani ne demek bu? Sana öyle bir dalarım ki hani kan çıkmazsa devam edelim, bırakmam. Ne bu kardeşim, sen ne ayaksın ya? Ne kadar bilgisayar oyunu oynuyorsun sen ya? Sapıtmış, kaybetmiş kendini. En sonunda ne olmuş? Adam dalmış be. Dalmış. Dövmüş herifi. Hocam diyor, itiraf ediyorum diyor, kan görünceye kadar diyor devam ettim vurmaya. Vurdum vurdum diyor, adamın burnu kanamaya başladı diyor. Ondan sonra arabasına attım diyor. Sonra dedim arabayı ben geri çektim diyor. Rahatladım diyor hocam, bir rahatladım diyor. Sonra diyor arabayı geri çektim, adama acıdım diyor. Ya bu olaylar olmadan önce arabayı geri çekseydin ne olurdu? Adam polise şikayet etse, polis gelse alır. Bir dava açsa 2 ay içeriden çıkamazsın. Değer mi yani? Değer mi? Bir de bana bir ballandırarak anlatıyor hocam diyor. Bir rahatladım, bir rahatladım diyor. Bütün fenalıklarım gitti diyor ya. Ne stres kaldı ne sıkıntı kaldı. Çekler dönmüş diyor. Umurumda değil diyor. Adamı dövdüm ya diyor. Rahatladım diyor. Şeytan, şeytan. Allah'ın rahmetiyle sizi kandırmasın kardeşler. Bak kandırmış adam işte, esnaf. Dolayısıyla bu şeytan böyle bir şey. Zayıf noktalarımızı biliyor. Biz bizim zayıf noktalarımızı bildiği için onunla kavgaya, mücadeleye girmeyeceğiz kardeşler. 4 madde dedim, bir tane daha madde var. Onu da okuyalım.
Onun kaybedeceği hiçbir şey yok. Ama bizim kaybedeceğimiz çok şey var. Kalem kurudu. Allah kaleme yaz dedi. Kalem şeytanın ebediyen ateşte olduğunu yazdı. Bu kitap diyor ki o şeytan rahmetten kovulmuştur, ebediyen ateştedir. Bu ne demektir? Tıpkı Ebu Leheb'e söylediği gibi geri dönme şansı yok. İşi bitti şeytanın. Kaybedeceği bir şey var mı? Yok. Bizim var mı? Her şeyimizi kaybederiz. İmanımızı kaybedersek, bu şeytanla yaptığımız inatlaşmada imanımızı kaybedersek her şeyimizi kaybederiz kardeşler. Onun istediği olur, bizim istediğimiz olmaz. Şimdi adam uyuşturucu satıcısı. Ailesi yok, hanımı yok, çocuğu yok. Anasıyla babasıyla bağları kopartmış. Terk etmiş. Uyuşturucu satıcısı yahut da terörist. Şimdi bu savcımızı öldüren teröristler anasıyla babasıyla bağını kopartmış. Anası babası diyor ki sen o terör örgütüne gittiğin için diyor ben seni evlatlıktan reddettim. Bu adamın kaybedeceği bir şey var mı? Ne karısı var, ne kızı var, ne işi var, ne vatana millete bir faydası var. Hiçbir şey yok. Anasıyla babasıyla da bağı yok. Bu adamın kaybedeceği hiçbir şey yok. Peki biz yapabilir miyiz böyle bir terör eylemini? Yapamayız. Müslümanız. Vatana karşı sorumluluklarımız var. Anamıza babamıza karşı sorumluluklarımız var. Evliyiz, çocuklarımız var. Bizi bağlayan çok şey var. İşte iman da bunun gibidir. Biz ahireti istiyoruz. Biz ateşten korkuyoruz. Dolayısıyla kaybedeceğimiz çok şey var. Ama bu şerefsiz şeytanın kaybedeceği hiçbir şey olmadığı için kafa göz bize dalar. Dolayısıyla ne yapacaksın? Uzak duracaksın kardeşim. Uzak duracaksın. Bak Allah ne buyurdu? Allah buyurdu. Hemen çık oradan. Hemen oradan in. Çünkü sen kovuldun. Kıyamete kadar lanetim senin üzerindedir. Bu ayette şeytanın kurtulamayacağına dair Allah'ın vermiş olduğu bir sözdür. Kur'an'da geçen bir sözüdür. Dolayısıyla kaybedeceği hiçbir şey yok. Allah bizi muhafaza etsin kardeşler. Amin.